Bugün yine çok mutluyuz ve çok heyecanlıyız.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Mersin'in Taşucu Limanı'nda ziyaret ettiği Abdülhamit Han sondaj gemisinde değerlendirmelerde bulundu. Açıklamasında dördüncü sondaj gemisi Abdülhamit Han'ın son teknolojiye sahip olduğuna işaret eden Bakan Dönmez, sondaj faaliyetlerinin dört yıldır aralıksız devam ettiğine dikkat çekti.
Mavi Vatan'da kendi deniz yetki alanlarımızdaki sondaj faaliyetlerimize bildiğiniz gibi dört yıldır aralıksız devam ediyoruz. Hiç şüphesiz bu e, arama ve üretim faaliyetlerinde en büyük e, gücümüz arkanızda gördüğünüz filomuzun derin deniz sondaj gemileri. İlk önce Fatih sondaj gemisini filomuza katmıştık. Akabinde Yavuz ve en sonunda da Kanuni sondaj gemimizi filomuza katmıştık. Onlar bildiğiniz gibi hem Akdeniz'de hem de Karadeniz'de faaliyetlerini yürütmüşlerdi. Şu anda da filomuzun büyük bir kısmı Karadeniz'de faaliyetlerine devam ediyor.
Geminin dünyada yedinci nesil olarak adlandırılan beş gemiden biri olduğunu aktaran Dönmez, geminin özelliklerinden bahsetti.
Haziran ayında biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız on üç Haziran'da Filyos'ta Karadeniz gazı ilk kaynak ve boru indirme töreninde dördüncü sondaj gemimizin adını milletimizle paylaşmıştı. Abdülhamit Han gemisi. Bu gemi yedi Mart'ta Güney Kore'den yola çıktı. on dokuz Mayıs'ta Taşucu, şu anda için üzerinde bulunduğumuz Mersin Taşucu Limanı'na demirledi. Dünyada bu teknolojiye sahip beş gemiden birisi. yedinci nesil olarak adlandırdığımız bir gemi. İlk defa biz kullanacağız. Yeni bir gemimiz oldu. Gemiyle alakalı bazı teknik özellikleri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Gemimizin uzunluğu iki yüz otuz dokuz metre, kırk iki metre genişliği, yüz on iki metre kule yüksekliği, altmış sekiz bin groston ağırlığında bir gemimiz var. Bu gemi on iki bin iki yüz metreye kadar sondaj yapabiliyor. Gemide yaklaşık iki yüz kişilik mürettebatı barındırabilecek yaşam ve çalışma mekanları mevcut. Yine geminin içerisinde çalışanlarımızın günlük ihtiyaçlarını karşılamaya dönük yemekhane, dinlenme alanı, bir takım sportif ve sosyal faaliyet alanları gibi, e, sinema salonu, mescit gibi alanlarda söz konusu.
Gemi tam dokuz katlı ve bu geminin bir de helikopter pisti var. Bildiğiniz gibi bu gemiler kıyıdan oldukça açıkta faaliyetlerini yürütüyor. Oraya personel nakli veya bir takım acil ekipmanın naklinde biz helikopterlerden yararlanıyoruz.
Sondaj hazırlık çalışmalarının devam ettiğini vurgulayan Dönmez, Karadeniz'de keşfedilen doğalgazla ilgili çalışmalara da değindi.
Şu anda sondaj hazırlık çalışmaları yapılıyor ve nasip olursa Ağustos'un ilk yarısında gemimiz ilk görev yerine gidecek. Karadeniz'de de Karadeniz gazını Filyos'a taşımak için boru serimi işlemleri devam ediyor. Sığ kısımlarda, sığ kısımlarda yaklaşık beş kilometrelik boru serimi yapan Castro on isimli geminin görevi bitmek üzere. Bugünlerde kamuoyunda yakından takip ettiği gibi artık denizin derin taraflarında boru serim işlemini yapacak diğer gemi de Filyos'a doğru yol alıyor. Dün itibariyle İstanbul Boğazı'ndan geçti. Orada da inşallah muhtemelen bayram günlerinde e, ilk faaliyetlerine başlamış olacak.